Baba, sen benim babamsın, ben senin evladınım. Sen verirsin, ben alırım. Sen görürsün, ben görünürüm. Sen seversin, ben sana saygı duyarım. Baba, senin varlığını görüyorum. Senin babalığını görüyorum. Senin bereket enerjini görüyorum. Senin babalığına, varlığına saygı duyuyorum. Baba, lütfen bugün bu tarih, bu zamanda, bu sistemde atalarından aldığın, kendi sisteminde var olan bolluğunu, bereketini, saf sevgiyi, saf güvenini, öz değerini, öz sevgini, gücünü, duruşunu, varoluşunu bana aktarır mısın? Eğer babanı yargıladıysan ve babanı yargıladığından dolayı da sen babanın sınavını yaşadıysan, baba seni yargıladıysan, haddimi aştıysan senden çok özür dilerim baba. Senin alanın.